Kaybolan kargo kutularını satın aldık ve içinden çıkanlar bizi şok etti. İnternette böyle videolar izlediğimde hep çok heves ediyordum. Hemen evimizin yakınlarında bir yer bulunca atlayıp gittik. Burada insanların yıllarca bekleyen kargoları duruyor. Gümrükte takılmış, iade edilememiş, sahibine bir şey olmuş, teslim alamamış falan kargoları içinde ne olduğunu hiç bilmeden satın alıyorsun. Boyutuna göre bir para ödüyorsun ve hemen orada açabiliyorsun. İçinden çok güzel şeyler de çıkabilir da çıkabilir. Ben 3 tane en küçük boy kutu aldım. 25 euroydu toplamı. İlkinden bir ev tipi kamera çıktı. Gerçek fiyatı 24 euroymuş. İkinciden 2 adet klavye çıktı. Bayağı bir umutsuzluğa kapılıyorum. Üçüncüden bir tane modem çıktı. Yani full teknolojik eşya bulduk ama hayalim bu değildi. Oradaki adam bakınca modemin fiyatının 130 euro olduğunu söyledi. Bir tane büyük kutu açtım ve içinden çöp kovası çıktı. Küçük kutulardan birinde bisiklet şortu ve takımı çıktı. Fiyatı 245 euroymuş. Bunlar bu kadar pahalı şeyler mi ya? Beşinci küçük kutumuzda akıllı TV'ler çıktı 4 adet. 4 tanesi 100 euroymuş. Bir tane dedim son 40 euroluk büyük ağır bir kutu açayım ve şok oldum. İçinden Ferrari Legosu çıktı. Evrenin bize bir işareti mi? <laughs> Ve fiyatı 450 euroymuş. Sonra dayanamadım, bir kutu daha açtım. İçinden iki tane 200 euroluk lamba çıktı. İşin kötü tarafı çöp kovası dışında hiçbirine ihtiyacımız yoktu. Tam 120 euroluk kutu açmışız. 1400 euroluk ürün çıkarmışız. Bir sonraki videoda bu ürünleri satmaya çalışacağız.